Ne oldu oğlum, bu ne heyecan? Hayırdır, hoş geldin.
Acil görüşmemiz lazım.
Lan bir dur, adam iki çay istedi.
Ya bırak çayı çorbayı. Acil görüşmemiz lazım. Elinde ne işin gücün varsa at, mekana gel, bekliyorum. Çabuk.
Ne lan bu?
Harita.
Ne haritası?
Define haritası görmüyor musun? Tabi burada ufak yerler. Bozduramamış. Burada bozduracak adam arıyoruz. Nasıl yaparız? Kardeş zorluk çıkarma, bin arabaya.
Abi tamam hani kafama basma diye söyledim.
Gençliğini burada heder et. Kurtaracağım seni bu hayattan.
Bin arabaya.
Kemal ne olur? Abi ne yapıyorsun?
Gel abi, gel şuraya gel. Gel.
Abi çok özür dilerim.
Söyle.
Bu kolum ameliyatlı. Buradan tutar mısın?
Tamam kardeş, tamam. Gel gel.
Bunlar niye bizi böyle saçma sapan işlerde çalıştırıyor?
Oğlum dün akşam konuşurken duydum.
Mesela karanlık bir odaya girseniz ilk önce ne yaparsınız?
Tamam da baba bak gece oldu, kurdu var, kuşu var, ayısı var. Baksana şuraya ya, ayı geçmiş buradan ya.
Bu ayı işi değil abi. Yürü. Bu iş ayı işi değil abi.
Son yer ama bak ben sana söyleyeyim, bir daha kazmam.
Tamam hadi hadi nazlanma hadi.
Celal! Celal! Celal!
Şimdi sen elindeki bu oyuncakla bizim planımızı bozacağını mı sanıyorsun?
Ne demek uzaylı lan?
Neden taştı terazi? Neden? Yetmez miydi söyle bir avuçta arazi? Aha. Ondan istemezler ücretini farazi. Hep. O zaman nedir söyle anlaşılan terazi? Nedir? Doğru sözüm Arafi. Nereye gidiyoruz? Nereye? Söyle nedir böyle telaşı? Herkesin ticaretinde haram lokma isteğinde fazla fazla istemekte. Dünya gözüne indi perde. Gaflet nefsi beslemekte. Dünya işlerinde neyi koysam kefeye dolmaz. dolmaz. Şimdi değil istediklerim de seneye dolmaz. Nereye gidiyor?